Mahallesini gezmeye devam ediyoruz. Böyle etrafı kapalı bir tarla gördük ve çalışan bir traktör. Bakalım çiftçimiz burada nasıl bir işlem yapıyor. Benim köyüm takipçilerine diyoruz ki sizler için neler varsa bir köyde olup biten, yetişen her şeyi aktarmaya devam edeceğiz. Çiftçimizi durdurduk. Bakalım bu tarlada nasıl bir işlem uygulanıyor. Birçok köyde de görmeye başladığımız bir traktör. Landini yazıyor. Rengi harika. Çiftçimizle bir sohbet edelim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Basıyoruz ama sıkıntı yok değil mi?
Abi hoş geldin.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Benim köyüm.
Benim de köyüm. <laughs> Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, köyüm, benim köyüm programını daha öncesinde izlemiştim. Güzel şeyler yapıyorsunuz gerçekten. Ee, takdir ediyoruz. Hem köylülerimizi hem Çankırı'mızın e, reklamı oluyor. Hem de insanlarımızın e, daha yeni yerler tanımasına vesile oluyorsunuz. Ben burada e, Karadayı Köyü'nde yaşıyorum. Karadayı Köyü'ndenim. Külburun Mahallesi'nde, şu ilerideki mahallede e, hayvanlarımız var. Hayvancılık yapıyoruz aynı zamanda. E, şimdi burasını da kendi hayvanlarımız için silajlık mısırdır, arpadır, e, tritikaledir. Bunları yetiştiriyoruz.
Teknolojiyi de kullanıyorsun anladığım kadarıyla.
Yani artık teknoloji hayatımızın vazgeçilmezlerinden bir tanesi. Yani cebimizdeki telefondan tutun da bindiğimiz arabaya, evdeki izlediğimiz televizyona kadar tamamen teknoloji üzerine yapılıyor her şey. Teknolojiyle yapılıyor. Biz de mümkün mertebe teknolojiye ayak uydurmaya çalışıyoruz. Eskiyi de görmüş insanlar olarak, yani doksanlı yılları, iki binli yılları, teknolojinin olmadığı yılları görmüş insanlar olarak e, şimdiki yeni gelişen teknolojiye de ayak uydurmaya çalışıyoruz işte.
Peki ne tavsiye edersin tarımla uğraşmak isteyenlere? Biz gördük masmavi bir traktör. Birçok köyde de görmeye başladık.
Evet.
Landini yazıyor.
Evet.
Landini e, Türkiye'de ne zamandır var? Bilgin var mı? Veterinerim dedin. Biraz araştırmacı da bir tipim var yani.
Evet.
Her şeye böyle hemen dalacak bir insan değilsin.
Evet.
Landini'yi bize anlatır mısın?
E, Landini teknoloji olarak çok araştırdım. Teknoloji olarak çok ileride bir traktör. İki yıldır da araştırıyordum ama tabii burada e, bir karşımızda bir muhatap olması gerekiyor. Bir şeyi tercih etmemiz için. Hani tamam makineyi alıyorsunuz ama bir de karşında da bir muhatap olacağın bir insan olması gerekiyor. E, o yüzden e, almak yetmez tabii.
Yani almak yetmiyor mu?
Şimdi bunun arızası var, e, problemi var, kazası var, belası var. Allah korusun, göstermesin, kimsenin başına vermesin. Yani e, bunu iki yıldır araştırıyordum, tekrar söyleyeyim. Burada sonrasında e, A K C motorlu taşıtlar, e, Mesut Akçakaya da arkadaşımdır, yıllardır da tanıdığım birisi, inandığım, güvendiğim bir arkadaş. Onun bayilik aldığını gördüm. Gittik, inceledik, baktık, araştırdık. Şimdi teknolojik olarak çok ileride bir traktör. Yani e, mekanik alanı çok az, mekanik özellikleri çok az, tamamen bütün her şey elektronikle yönetiliyor. Aslında bunu biraz da kullanmak için biraz da böyle hani eski nesilde de yeni nesil arkadaşların kullanması gerekiyor. Çünkü hidrolik sistemi olsun, vites sistemi, şanzımanı, her şey elektronik.
Konforu yerinde.
Ya şimdilik iyi. Yani işte kırk elli saat falan oldu işte, yeni aldık bunu. Bir ay falan oluyor aşağı yukarı. Yani şu anki ilk izlenimim, elli saatlik izlenimim çok iyi.
Yani yakıt olarak, konfor olarak hani e, operatörü yani şoförü yormuyor. Şimdi eskisi gibi şey değil. Yani eski traktörlerde mekanik olduğu için çok fazla mekanik arıza oluyordu. Bunlar çok fazla mekanik bölümü yok. Bunların tamamı elektronik olmuş. Ha diyeceksin ki ya elektroniğin çözümü daha zor değil mi? Yani doğru, aslında daha zor. Ee, şöyle bir olay başımıza geldi. Mesela bununla alakalı elli saat olduğu zaman kalibrasyon dediğimiz bir elli, alıştırma, rodaj dediğimiz rodajı geçtikten sonra e, bir traktöre ekstra fabrika çıkışının haricinde e, ayarlamalar yapmak gerekiyor. Yani işte nedir, vites e, geçişleridir, e, kalkış yumuşaklığıdır, yakıttır, şudur budur bir takım ayarlamalar gerekiyor. Dedim ki bu nasıl olacak? E, bayi gittik. Bayinin bir tane büyük böyle makinesi var, bilgisayar gibi bir şey var. Onu traktöre bağlıyorlar. Onunla da internete bağlanıp direkt e, ya e, ana merkeze veyahut da gerekirse e, İtalya'dan, bunlar İtalya zaten, İtalyan aygırı diye geçiyor bunların şeyi. Direkt İtalya'ya bağlanıp oradan buradaki insanları direkt devre dışı bırakıp internet üzerinden bağlanıp gerekli arızaları, ayarlamaları kendileri yapabiliyorlar.
Hem veteriner hem çiftçi. Bu adam demek ki işinin ehli. Veteriner Faruk ne güzel de anlattı Landini'yi.
Tarlada başarılı. Yolda da gidiyor mu peki?
Onu deneriz biraz sonra. Yolda iyi. Şimdi buna yol vitesi koymuşlar. Mesela e, çok düşük devirde kırk iki kilometre hız yapabiliyor.
Turan Harmancı'dan önce bu sefer ben gezeyim biraz da, öyle değil mi? Bu traktörün birbirinden farklı donanımları da var. Operatörün işini kolaylaştırmak için hemen hemen her şey düşünülmüş. Veteriner Faruk biraz daha anlatsın bakalım Landini'yi bize.
Vites sistemi şöyle, zaten arazide de gördüğünüz gibi çok fazla vites seçeneği var. yirmi dört ileri, yirmi dört geri olarak vites seçeneği var. Onun haricinde yine viteste e, el debriyajı dediğimiz bir olay var. Şuraya bastığımız zaman hiç de, e, ayak debriyajını kullanmadan el debriyajıyla rahat bir şekilde, konforlu bir şekilde vitesinizi değiştirebiliyorsunuz. Bu arazide gerçekten operatör için, yani şoför için, kullanıcı için e, rahatlık ve konfor demek. sekiz buçuk dokuz ton civarı yük var ve aynı zamanda makinenin kendisiyle birlikte on iki buçuk on üç tona denk geliyor. Bak şu anda mesela üçüncü vitesteyiz. Bunu dördüncü vitese alıyorum ben. Dördüncü vitesteyiz şu anda. Normal arazi vitesindeyiz, dördüncü vitesi. En son gaza geldiği zaman halk arasında gaz işte yirmi üç yirmi dört gaza vuruyor en son. Ee, teknik olarak da iki bin üç yüz iki bin dört yüz devre tekabül ediyor bu. Bak mesela şu anda son hızımıza ulaştık. Yol vitesi dediğimiz vites var. Düğmeye bastığım anda bak şu anda devir otomatikman bin sekiz yüz devre, yani e, halk tabiriyle on sekiz gaza düştü. E, çok fazla zıplaması yok.
Amortisörlerimiz var. İşte yaylı amortisör sistemi var kabinde. E bu da yolda gördüğün gibi şu anda sanki e, normal bir arabada gider gibi gayet rahat bir şekilde yolda gitmemize sebep oluyor. Ses hiç yok. O yönden çok hoşuma gidiyor mesela. Şu anda rahatlıkla konuşabiliyoruz. Birbirimizin sesini duyabiliyoruz. Yani ara, e, traktörün içerisinde hemen hemen normal bir araçtaki kadar ses var.
Güzel bir tur sonrasında yeniden tarlaya dönüyoruz. Operatör arazide rahatça kullanımını sağlaması için yeni nesil teknolojiyle birçok donanım eklenmiş. Eskiden mekanik olan her şey şimdi ise otomatik olmuş. Arazide giderken pulluğun zemine batma ayarından tutun da pistonların iniş kalkış hızına kadar her şeyi sizin kullanımınıza sunmuş. Bizim de en çok hoşumuza giden özellikse sürekli vites geçişi yerine eklenen donanım sayesinde arazide traktörün ileri geri manevralarının ayarlanabilme özelliği oldu. Eskiden hatırlar mısınız bilmem ama römorku takarken ikinci kişiye ihtiyaç duyulurdu. Artık bu durumda ortadan kalkmış. Kaporta üzerine yerleştirilen tuşlar sayesinde traktörün arka ekipmanlarını kabin içerisine binmeden de kontrol edilebiliyor.
Her şeyi anlatıyorsun. Traktörü ezberlemişsin, yaşamışsın.
Çok çok araştırdık aynen.
Bunlar nedir? Sen anlatır mısın?
Ya bunlar nedir? Mesela şimdi benim bu traktörü değiştirme sebeplerinden bir tanesi biz mısır ekiyoruz dedim ya buraya. Mısır ekiyoruz normalde. Şimdi mısır ekipmanı ağır, traktöre çok ağır, yük veren bir ekipman. Şimdi bu hem e, traktörü zorlayan, hidrolikleri de kaldırması zor olan bir ekipman. Şimdi bunun burada mesela yardımcı pistonları var. İki tane sağlı sollu. dört buçuk ton kaldırma kapasitesi var bunun. dört buçuk ton kaldırma kapasitesi var ki e, bu her türlü ekipmanı kaldırıp rahatlıkla bir yüz yirmi yüz otuz beygir traktörün yapacağı işi yapabilir demek. Ki denedik, yapıyor da. Öbür taraftan burada hidrolik orta kol dediğimiz e, yine e, arazide trak- çalışırken traktörden inmeden içeriden operatörün rahatlıkla arkadaki ekipmanı araziye uygun bir şekilde ayarlayabileceği e, o hidrolik orta kol koymuşlar ve en hoşuma giden yanını söyleyeyim. Burada spool valve dediğimiz valve'ler var. Hani e, damperli bir şey, hidrolikli bir şey yapacağımız zaman normalde iki elle, biriyle ittirip diğeriyle takmak lazım. Ama bunu elini tek elle mesela taktığın zaman tek elle takıp tek elle çıkartabiliyorsun.
Turan Harmancı bu traktöre takmış kafayı anlaşılan. Nasıl da sormaya devam ediyor meraklı meraklı. Şimdi de bir tur Turan Harmancı atacak galiba. Veteriner Faruk'la. Tabii sürüş esnasında kullanıcının konforu da düşünülmüş. Kliması, sunroofu açılır kapanır kabin camlarıyla adeta bir konfor abidesi Landini.
Benim köyümde geldik bir programın sonuna da. Sevgili veteriner Faruk'a da çok teşekkür ediyorum.